Şimdi sen o güzel kız kardeşin düğününe gitmemişsin. Hem de senin yirmi yıllık arkadaşınla mı evlendi Aslı?
Çok sevdiğim bir kardeşim.
Kardeşinle evlendi.
Evet, yaşı benden tabii ki çok küçük.
Ha, ha arkadaşın değil kardeşin, senden küçük.
Eee, yani kardeşim gibi sevdiğim, arkadaşımız diyelim, sıkıntı yok.
Tamam. Tamam.
Eee, iyi bir, çok düzgün bir çocuktur.
Evet, biliyorum hakikaten.
Allah var, tanıyorsundur. Yani böyle klas, düzgün bir çocuktur.
Yani tanımıyorum ama duyuyorum ki çok düzgün bir eş, aile babası ve çok düzgün bir insan diye duyuyorum.
Evet, evet. Evet, evet. Evet. Valla düzgün olmak zorunda. Ben evlenmeden önce benimle konuştu. Dedim ki bak ben sana söyleyeyim.
Suyumu içemedim, şuradan şöyle çıktı.
Bunu da, bunu da, bunu da ilk defa söylüyorum. Dedim ki bak bizim dünyamız çok renklidir. Sen dedim normal bir kurumsal bir yerde çalışıyorsun. Aslı'nın o hayatı, renkli hayatı sana dedim çok cazip gelebilir ki ben Aslı'yla o dönem konuşmadığım dönemde beni aradı. Dedi ki abi biz evleneceğiz dedi.
Ay bir de küsmüş ya. Tamam.
Ben de ona dedim ki e, Savaşçım dedim. Evet ben Aslı'yla şu an görüşmüyor olabilirim.
Bak ya.
Ama dedim o benim tek kardeşim. Sen dedim şimdi dedim çok heyecanlanıp bu dedim renkli hayatın içerisine balıklama atlayabilirsin. İki yıl sonra Aslı'yı, çünkü sanatçıyı taşımak çok zordur.
Evet, haklısın.
Taşıyamadım, ben yapamadım, edemedim dersen işte o zaman dedim ben dedim düğünde değil dedim başka türlü karşına çıkarım dedim. Bir abi olarak güdüle, güdüm böyle yani koruma güdüsü var yani.
Anladım, korumak istiyor ama düğüne de çıkmadın.
Şöyle düğün sevmiyorum ben diyelim. <laughs> Ben evlendim düğün yapmadım. Daha ne yapayım o kadar sevmiyorum düğün.
Ha, o kadar sevmiyorsun.
Tabii canım.
Ha, tamam o zaman yok, o zaman değil ya, geri alıyorum.
Tabii.
O zaman falan değil ama girmeyeceğime söz verdiğim için konuşmayacağım.
Şaka şaka. Aynen. Ama şöyle barıştık.
Barıştınız ama.
Ee, barışmayı da çok güzel punduna getirdiler. Yani birçok böyle ortak arkadaşım.
Ya böyle diyemezsin ya.
Ama vallahi punduna geldi.
Ya gelecek tabii ya, abisisin yani, ne yapsınlar ya?
Bak, bak bunu da ilk defa. Bunu da ilk defa ilk defa deyip duruyorum. Sebebi ne biliyor musun? Ben hiçbir programa çıkmadığım için arkadaşlar <chuckles> ilk programa çıktığım için bunu da burada ilk defa söylüyorum yani.
Ne? İlk defa, ay kulaklığım düştü gülmekten.
Aynen. Düşün yani.
<chuckles>
<chuckles> Ee, şöyle bir olay gerçekleşti. Benim hep hayalim annemle Umre'ye gitmekti.
Ha.
Böyle annemle el ele böyle ana oğul işte tavaf yapalım, ona sarılayım, o bana dua etsin falan, böyle hayallerim öyleydi.
Ha. Tamam.
Ondan sonra ben bütün organizasyonu yaptım falan, işte uğurlamaya gelecekler tabii babam, arkadaşlarım, işte onun arkadaşı falan. Bir baktım tık Aslı da geldi.
Gelecek tabii.
İşte annemi uğurlayacak ya.
Ne kadar Aslıcıyım şu anda. Evet, annesini uğurlamayacak mı?
Tabii tabii annemi de uğurlayacaktı falan. Sadece boynuma bir kere sarılması yetti zaten.
Tabii ki ya.
Evet. Ama bunu daha önceden de yapabilirdi. Suçlu Aslı Hünel'dir diye.
Bak ya, deme öyle şeyler.
<laughs> Hemen sıyrıldım değil mi?
Hayır Aslı. Ama bir şey söyleyeceğim. Gelinlikle bir kapısına dayansaydın düğün günü bence bir şeyler değişebilirmiş gibi geldi bana şu anda.
İşte e, Bence de bilmiyorum ya.
Ya bazen insanın damarı tutuyor ya.
Geçmiş zaman.
Bir de ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
O
Damar değil de ben çok üzüldüm.
Tamam olur ama Tamam.
Ama öyle bir üzülmek değil. Sol tarafıma, yüzüme felç geldi üç ay.
Ya, hay Allah.
O kadar üzüldüm. Neyse şimdi üzülmesin.
Tamam. Ama gençlik diye bir şey var.
Şimdi, şimdi şöyle bir şey var. Biz e, iki kişi kaldık. Biz çok çekirdek bir aileyiz. Ben varım, Aslı var.
Evet. Evet.
Bir de damat var.
Ay ne duygusal çıktın ya.
Ben ona damat diyorum. Sorma, çok duygusalım ben.
Ay bu ne ya?
Bak bu kalıptan böyle bir duygusallık ne bekliyorsun?
Evet ya.
Söyle onu söyleyeyim ben. Höt söt.
Yok. Hayır yani hiç bu kadar duygusal olduğunu düşünmemiştim.
<laughs> İçimde çok duygusalımdır ben. Böyle şeyimdir, empatımdır, fazla hümanistimdir. Ee, Yaradan'dan ötürü insanları çok severim. Herkes bende tanıştığında yüzle başlar. Sonra kendi kendine eksiye düşer.
İşte ben de öyleydim.
Bazı insanda da sıfırla başlar, yüze doğru çıkar ya.
O daha iyi oluyor.
Bence o da daha, daha iyi oluyor.
Evet.
Ee, ama ne yazık ki artık bu saatten sonra değiştirme şansımız yok.
Tabii kötü karakterler oynamanla da alakalı olabilir mi dedim ama ben öyle bir yerden bakamam hayata.
Bence de yani.
Öyle değil.
Sen Allah'tan oyuncusun yani. Bakamayacak, bakmayacak tek insansın.
Hayır değil ya. Şimdi hayır Bıldırcın beni şaşırttı. Kulağıma kötü karakter oynadı hep ondan mıdır acaba dedi. O senin fikrin, benim fikrim değil. Ben öyle düşünmüyorum. Ama daha mı mesafeli de durmuyorsun? Belki ortalıkta çok yoksun da öyle bir şey mi?
Ya yok, bence ben onu...
Bence kendini çok anlatmıyorsun. Öyle bir şey mi?
Evet, kendimi çok anlatan bir tip değilim.
Bir şey bu ya.
Ya mesela örnek, e, biz aile olarak kendi, kendimizi şunu yaptık, bunu yaptık diye anlatabilen bir tip değiliz.
Anlat.
Mesela az önce e, Tuba bahsettiği için Tuba şeye geldi, kulise geldi.
Hı hı. Evet.
Ya dedi Aslanım dedi böyle böyle bir şey demişti dedi. E, gördü o, ben o anda böyle utandım nereye bakacağım. Dedim ki deme deme onu her yerde. Biz kendimizi çok anlatabilen bir aile değiliz.
Kendin yaptıklarını değil de kendini.
E, kendimi de ifade etmem fazla.
Hı.
Yani benim bir huyum var. Ben konuşmam. Ben icraata bakarım.
Ay bu konuşmamak hiç iyi değil bak Saruhan, bunu bir daha düşün.
Ya, ya düşünecek bir şey yok. Too late yani. Çok geç artık.
Hiç de geç değil, genceciksin, daha değişebilir bazı şeyler.
Çok teşekkür ederim. Ee, bir yemek ısmarlayabilir miyiz hanımefendiye <laughs> benden?
<laughs> Ya böyle şey olur mu?
Ama light olsun lütfen.
<chuckles> Evet lütfen yeni kilo vermeye başladım. Lütfen yapmayalım öyle şeyler.
Evet.
Yani böyle biriktirmek iyi değil. Konuşmak lazım.
Yok artık şey yaptım, bitirdim o işleri. Biriktirmeyi, biriktirmeyi. Aslı bana çok güzel şeyler söyledi. Abi boş ver ya, bak ikimiz kaldık. Bakalım şey yapmayalım, üz- üzülmesin. Kimseye artık şey yapma, uğraşma kimseyle, onu yapma, bunu yapma, mesai harcama.
Evet ya. Evet.
Benim hayatım boyunca tüm e, eski eşim hariç, parantez açıyorum. Allah ondan razı olsun, eksik olmasın.
Ne, ne güzel.
Dinlediği zaman da e, var olsun. Allah onun ömrünü uzun etsin.
Ne güzel.
E, şöyle bir durum var. E, onun haricinde ben hayatımda herkesi asiste etmiş bir adamım.
Tüm hayatıma giren kadınları. Artık e, beni asiste edecek insanlar olsun hayatımda.
Anladım.
Düsturum o oldu çünkü yoruldum.
Zor mu acaba seni asist etmek?
Ee, çok zor değil ya. Ben Oğlak Burcu'yum. Ee, sadece temiz, düzenli. Ee, bir de e, ops, çok az.
Takıntılı, birazcık obsesif.
Yani
Üzülünce felç geçirebilecek kadar hassas.
ama kardeşim o. Bir tane kardeşim.
Ha, öyle kırılmıyorsun.
Tabii canım, tabii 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 tabii.
Tamam.
O geçici bir şey tabii.
Bu Aslı'ya has bir şey.
Aslı az bir şey.
Tamam.
Bir tane kardeşiniz var. Kaç tane var senin?
Hiç.
Hah, gördün mü?
Bilmiyorum. Bu tatlı kardeş bağlarını duyunca da.
Yani. Aslı'yla ben seni tanıştırayım, daha iyi yapayım. Bak acayip seversin.
Eminim çok severim.
Yani e, acayip böyle anaçtır o da.
Ne güzel.
Garip, değişik bir anaçlığı var onun da böyle.
Ne güzel.
Bana da öyle tabii şey yapıyor, e, yaklaşıyor.
Normal. Tabii.
Dediğim gibi hayat çok kısa ya. Çok hızlı geçiyor.
Ama yaşını göstermiyorsun bu arada. Tebrik ederim. Ne yapıyorsun?
Teşekkür ederim.
Spor mu yapıyorsun?
Ee, biraz genetik, bir de yediğime içtiğime ben çok dikkat ederim.
Ha.
Ben yıllardır e, asitli içecek içmem.
Maşallah. Ben de.
Şimdi sağlıklı ol, olmadığı için de içmemezlik yapmıyorum asitli içeceği. Sevmiyorum.
Ben de içemem.
İşte mesela asitli içecek...
Maden suyu seviyor benim oğlum. Hadi diyorum hani faydalı günde bir tane iç. Anne diyor biraz içsene. Yok mümkün yani içiyorum da çok zorlanarak onun hatırına.
İşte, işte. Dumanlı bir şey hiç içmedim bugüne kadar.
Çok zor. Şükür ha bayağı dikkat ediyorsun.
Tabii dikkat etmekten de onu da sevmediğim için.
Ben de.
Sevsem onu da içerdim belki de.
Ben de.
Ee,
Ki zaten alkol ve sigara sağlığa zararlı ama buna vücudunun da yatkın olmaması bir şans.
yani. Aynen.
Benim de öyle.
Aynen.
Anneme çekmişim ben de.
Evet. Ve e, baktığımda e, kendi başıma şartlarım ne kadarsa ona göre iyi yaşamaya çalışıyorum ve iyi düşünmeye çalışıyorum.
Hmm. Daha kapalı yaşıyorsun.
Evet, ben çok anormal evcil bir tipim ben.
Evinde, yuvanda.
Çok seviyorum evi.
Evet. Çok böyle davetlerde, ortamlarda seni görmüyoruz.
Yok.
Ee, bu arada başın sağ olsun. Çok yakın zamanda anneciğini kaybetmişsin.
Çok teşekkür ederim. Ne yazık ki.
Babacığın da zaten vefat etmişti yakın zaman.
Babam, pandemide kaybettik babamı.
Evet, yani yakın sayılır.
Çok hızlı. Tabii beş yıl oldu işte. Tam beş yıl oldu.
Ay Allah'ım ya.
Ee, annem de sonra e, şey yapmadı.
Dayanamadı değil mi?
Annemin aslında müzmin hastalıkları vardı. Şimdi belki seyirciler ilk defa duyacaklar ama annem hayatı boyunca elli dört tane ameliyat oldu.
Hmm. Of. Ne diyorsun?
Yani Aslı ile ben on yaşından beri annemize bakarız biz.
Ne diyorsun?
Tabii. Yani annemin, rahmetli annemin midesinin dörtte üç yoktu, bağırsaklarının yarısı yoktu, boynunda platin, belinde platin, defalarca kez ameliyatlar.
Aşk.
Ee, evet, yani şimdi en sonda bir Kasım ayında beline bir altı tane platin koydurmuştuk. Ben bakmıştım. Bizim annemle ben ilk çocuğum, bizim başka bir iletişimimiz var.
Sizin evet bir bağınız var.
Ondan sonra e, sonrasında işte bir akciğerle ilgili bir sorun oldu.
Aşk.
Pnömoni oldu.
Hı.
Zatürre yani.
Hı hı.
Onu tedavi ederken bu sefer e, şey oldu. Hmm, hastane enfeksiyonu diye. Allah kimseye yaşatmasın.
Of.
Orada şey yapamadık. Bir de ben çok düşkün olduğum için ben hastaneye yerleştim annem yoğun bakımdayken.
Hmm.
Hemen üst katında yoğun bakımın bir tane oda tuttum kendime.
Onunla beraberdim. Her dakika aşağı inebiliyordum, takip edebiliyordum.
Hmm.
Hatta o kadar çok hastanede yaşadım ki herhalde bir aşı olmam gerekiyordu. Olmadığım için Covid oldum. on gün Covid olarak yattım.
O kadar.
E, fakat işte takdiri ilahi e, yakın tarihte işte tam Allah razı olsun e, on dokuz Mayıs'ta e, bayramda kaybettik yani.
Başın sağ olsun. Çok yakın. Annenle ilişkini tamamlamış ve doyasıya yaşamış olman çok kıymetli ama biliyor musun?
Ee, çok hastanede vakit geçirdik aslında.
Hmm.
Ee, çocukken biz hafta sonları görebiliyorduk ancak annemi. Çünkü hastanede yattığı için biz e, hastaneye her dakika babam bizi götüremeyeceği için hafta sonları görebiliyorduk.
Ha.
Ee, Aslı da ben de. Ve Aslı o yüzden mesela çok erken yaşta süper yemekler yapmayı öğrendi. Ee, şimdiki çocukların veya o zamanki çocukları da mutlaka hani yaşıtız biliyoruz. Ee, geldiğin zaman o zaman siyah önlükler vardı hatırlarsan.
Evet, tabii ki.
Siyah önlüğü çocuklar ne yapardı?
Beyaz yaka, siyah önlük.
İşte bu taraf bir tane önlüğü bu tarafa atar, pantolonu bir tarafa atar falan. Babam işte biz ben biz de öyle bir şansımız yoktu.
Yani ben öyle şanslı olmadım tabii de. Evet.
Çünkü babam bana şöyle dedi: oğlum geldiğinde bu önlüğünü buraya asacaksın, pantolonu katlayıp buraya koyacaksın. Çünkü senin arkandan bunu toplayacak, ütüleyecek, düzenleyecek kimse yok bu evde derdi.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Biz o düsturla. O yüzden mesela benim evime bir misafir geldiği zaman ben bekarım ama şey derler. Aa, bu evde bir kadın mı var ya? O kadar düzenliyimdir. Bazen obsesifleşiyorum, sinir oluyorum falan. O yüzden bana gelen haftada bir gelen yardımcı kadınlar falan.
Ha.
E siz de her şeye çok dikkat ediyorsunuz falan deyip fıyıyorlar tabiri caizse.
<chuckles> Fıyıyorlar.
<laughs> Ondan sonra ve e, öyle büyüdük.
Dayanamayıp kaçıyorlar.
Aslı da o yüzden muhteşem yemekler yapar.
Çok ilginçmiş.
Aynı anda e, ocağın üstünde üç tane yemeği kırk beş dakikada çıkartır Aslı.
Maşallah.
Ve çok güzel yemek yapar. Onu da söyleyeyim.
Ya abi kardeş çok tatlı bir enerjiniz var. Ben sizi tanımadan çok seviyorum.
Teşekkür ederim.
Yani Tuğba'cığım canım benim. Sizin de aileden olmuş. Benim de ailemden sayılır.
Evet.
Bütün bu işte güzel kıyafetlerimi, bütün ayakkabılarımı, takılarımı organize eden, e, mesleğini çok iyi yapan ekip arkadaşlarımdan biri Tuğba. Sosyal medyada da paylaşırım, çok severim. Aslan'la da çalışıyorlar şimdi.
Evet.
E, ve senin geleceğini söylediğimde çok seviyorum ben onları dedi.
Sağ olsun. Eksik olmasın.
Dedim valla ben de yani uzaktan ama çok seviyorum. Yani işte o sunuculuk gecesi hatırlıyorum, ikinizin o sıcaklığını.
Evet, evet.
İkinizin de böyle abi kardeş iyi gelen çok böyle naif, sıcak bir enerjiniz var. Böyle Allah Allah dedim yani ne kadar tatlılar.
Teşekkür ederim. Çok naziksin.
O gün daha anladım ikinizi.
Evet.
Sonra biraz kulaklarınızı çınlattık. Tabii e, bunu sor, izin aldım. Yemin ediyorum izin aldım sormak için.
Soracaksın da bunun sebebi ne biliyor musun sıcaklığın?
Evet, lütfen.
Annemiz bizim yıllarca hastanede yattığı için belki insanlar ya ne kadar dramatik anlatıyor falan diyecek ama inanın dramatiklikle alakalı değil, yaşadığım şeyi anlatıyorum.
Evet. Hayır, çok sert bir şey bu ya. Evet.
Sizin başınızda anneniz yoksa, babanız akşamları sadece çalışıp eve geliyorsa, yo yo babam e, çok büyük bir konfeksiyon firmasında genel müdürüydü.
Evet. Dansçı değil mi baban?
Babam hobi olarak dans ediyordu tabii.
Ha, ben dansçı biliyordum.
Eski Türkiye dans şampiyonuydu babam altmışlarda.
Evet, dansçı biliyorum, evet.
Tabii tabii.
Ee, ve şimdi ailede o zaman ne oluyorsunuz biliyor musunuz? Bir tane kız kardeşiniz var, bir de ben varım. Siz birbirinize anne baba oluyorsunuz.
Evet.
O sıcaklık, o, e, o e, nasıl söyleyeyim, e, sıkı sıkıya tutunduğu izlenimi aslında o şeyden geliyor işte. Anne baba oluyorsunuz.
Evet.
Ve yanlış bir şeyler yaptığında bir e, ebeveynin çocuğuna kırıldığı ve üzüldüğü gibi soracağın şeyi biliyorum o yüzden.
Bak. E, sorumu biliyor ya, oradan ö- önünü yapıyor uyanık.
<laughs>
Şu anda sorunun önünü yapamaz.
Yaptım bile, geçmiş olsun, devam et.
Yaptın.
<chuckles>
Ya şunu hiç detayı sormayacağım. Gerçekten hiç öyle şeyleri sevmiyorum.
Hı hı.
Yani magazin falan değil benim derdim. Sadece ben aslında, tabii sen öyle düşünmüyorsun ama yıllar sonra hani dedim ya demin, yapma dedikleri her şeyi yaptım.
Hı.
Şimdi bakınca keşke diye değil, ya hakikaten yapmasam olurmuş, haklılarmış dediğim bir sürü şey oluyor.